Merhaba çocuklar.
Merhaba çocuklar.
Bugün sizinle değişik bir oyun oynayacağız. Bu oyunu oynamak için evdeki tencereleri, şişeleri, kavanozları ya da buna benzer kapağı olan her şeyi kullanabilirsiniz. Ben evdeki hiçbir kapağı atmıyorum. İşte kavanoz kapakları var, küçük saklama kaplarının kapakları var, kahvaltılıkların kapları var, tencerenin kapları var, sodaların kapakları var, şampuan ve krem kapakları var. Evinizdeki bütün kapaklarla bu oyunu oynayabilirsiniz. Oyunumuzun özelliği şu. Masada görüyorsunuz. İki bölüme ayırdım. Bu bölüm Hakan öğretmenin olduğu bölüm. Bu bölüm de bana ait olan bölüm. Eşit sayıda nesneler var burada. Bizim görevimiz şu. Sırayla aynı anda başlayacağız. Sırayla değil, aynı anda başlayacağız. Ve kendi bölümümüzdeki nesnelerin kapaklarını bulup kapatacağız. Her seferinde bir kapak kullanma hakkımız var. Anlaşıldı mı? Şimdi biz bir deneme yapalım. Ayağa kalkıyoruz. Nesnelerimize bakıyoruz. Nelerin kapakları onlara uyabilir. Yerdekine bakıyoruz ve 1, 2, 3, başla.
Bayağı iyi gidiyoruz ha.
Evet.
Dağıttık. Evet. Bitirdim.
Evet, bu oyunu Hakan öğretmen kazandı. Tebrik ediyorum. Ben su şişesiyle bu cam şişenin kapağını bulamadım.
Kapağı. Cam şişe.
Siz de evde anne ve babanızla birlikte evinizdeki kapaklı olan her şeyle oynayabilirsiniz. Biz yorulduk birazcık. Bir sonraki videoda da başka bir oyuna geçeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Bay bay.